Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Buğlem'le birlikte köpük balon patlatma yarışı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Buğlem.
Merhaba Buğlem, evimize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Ceylin ve Buğlem birlikte köpük patlatma oyunu oynayacaklar. Evet Ceylin, göster bakalım.
Ee, evet arkadaşlar, bu babamın bana aldığı üç tane e, Elsa Anna'lı bir de Olaf'lı köpük.
Olaf var mı orada? Ha, ben görmemiştim onu.
Evet bak.
Evet.
Olaf var arkadaşlar.
Evet, bunu BİM'den aldım arkadaşlar. İşten gelirken Ceylin dedim oynasın. Evimize geldim, bir de baktım ki kim varmış bizim evimizde.
Böyle. Bir de baba ben sen sorarken duydum. Annem sen bu ayakkabılar kimin dedin.
Evet, evimizde misafir varmış, ben görmemiştim.
Evet.
Evet, Buğlem kim? İstersen videoda hem onu da tanıtmış olalım arkadaşına.
E, arkadaşlar Buğlem benim hem okul arkadaşım hem sınıf arkadaşım hem de biz Buğlem'le yan yana oturuyoruz.
Evet.
Yan arkadaşım o benim. Biz birbirimizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, e, Buğlem en çok ne oynuyorsunuz Ceylin'le?
Evcilik.
Okulda.
Evet, okulda e, oyuncak olmadığı için teneffüslerde geziyoruz baba dışarıda.
Evet.
Ne yapıyorsunuz mesela Buğlem? Nereye gidiyorsunuz Ceylin'le?
Sohbet ediyoruz.
Sohbet ediyoruz.
Başka?
Oyunlar oynuyoruz.
Koşuyoruz, dolaşıyoruz.
Yakalambaç oynuyor musunuz?
Evet.
Yakalambaçı çok sever ya çocuklar böyle, değil mi?
Hı hı.
Hı.
Böyle birbirinize koştururken ama çok terleyince su, böyle soğuk su falan içmiyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet, biz içmiyoruz zaten, susamıyoruz.
Dondurma yiyor musunuz Buğlem?
Hayır, bizim zaten paramız yok.
Hı hı.
Buğlem'in annesi de para vermiyor.
Vermiyor mu Buğlem senin annen de?
Veriyor ama ben dondurma almıyorum.
Yani azıcık.
Evet arkadaşlar.
Yani
Benim annem izin vermiyor.
Biz Ceylin'e para vermiyoruz.
o da kek Evet.
Çünkü Ceylin öğlen yemeğe geliyor. Değil mi? Okulda abur cubura harcamasın diye para, para da vermiyoruz. Şimdi bu videomuzda ne yapıyoruz? Ha, bir de bizim burada neyimiz varmış? Buğlem'in minnoşu varmış.
Minnoş.
Bu minnoş neydi? Çantaydı değil mi?
Evet, çanta.
Evet.
Ne koyuyorsun onun içine Buğlem? Oyuncaklarını mı dolduruyorsun?
Hı hı.
Ama şu anda yok.
Bize gelirken onu da mı getirdin?
Evet. Şu anda boş.
İçi, içi boş mu?
Evet, bu da benim bebeğim oyunda. Arkadaşlar ben bir de bu erkek ya, ben oyunda erkek olmasını istemedim. Küçükken taktığım tokayı takıyorum buna.
Kıyafet giydirdin değil mi?
Evet.
Buğlem çok güzelmiş oyuncağın. Ben çok beğendim onu ya.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kirpikleri de var. Kızmış o herhalde. Çilek mi o?
Evet.
Burada çilek tokaları var baba.
Burada da yaprak.
Evet, hadi bakalım. Şşt.
Evet, bir de baba ben bir şey daha söylemek istiyorum. Oyun oynarken arkadaşlar ben My Little Pony takacağım. Pinkie Pie takacağım.
Evet, Pinkie Pie gözlüğü takacak ve Buğlem de Bat Girl olacak.
Buğlem de Batgirl. Batman'in kız versiyonu.
Yarasa kız. Takın bakalım gözlüklerinizi.
Ben ne aldım? Pinkie Pie.
Evet, şimdi balon patlatma bölümüne geçiyoruz.
Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi köpüklerimizi açacağız.
Hadi bakalım paketini aç.
Bu taraftaydı.
Dikkatli bir şekilde açayım. Buğlem ben çok heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar ben bir tanesini deneyeceğim burada. Bunu deneyeyim değil mi? Ha, birazcık dökülmüş su köpük. Evet arkadaşlar burada bir tane var.
Bir tane dene bakalım.
Ben, ben mi?
Bir dene bakalım önce. Süper.
Ay,
Evet, şimdi bir kapağını kapat önce. Ondan sonra heh, tut güzelce.
köpük oldu.
Evet, çık bakalım gel.
Köpük oldu baba dışında.
Tamam olsun. Hadi bakalım. Sen şimdi yukarıdan buradan. Evet. Koltuğun üzerinden aşağı üfle. Buğlem sen zıplayarak bir patlat bakalım. Hadi.
Evet,
Gözlüğümüz de düşüyor. Ceylin biraz yukarıdan. Yukarıdan üfle, o zaman patlatamaz.
aşağı iniyor yine. Dur ben birazcık yapayım sonra sana vereceğim, tamam mı?
Kaç tane?
iki, üç, dört, beş, altı, altı.
Şu halıda uçacaksınız ya. Şu halıyı biraz kenara çekelim bari.
Tamam dur.
Şunu dene.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki.
Halı çekme molası bir saniye. Evet, hal halımızı sabitledik. Şimdi denemeye devam. Alıştırma zamanı.
Ya hep ben yapamıyorum ya. Hiç bana gelmiyor. on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. İki tane vardı. on sekiz. Al sen yap şimdi.
Evet, şimdi Ceylin sen. Buğlem sen üfle bakalım ne kadar üfleyebileceksin.
Ay saçım çok güzel oldu.
Buğlem daha çok çıkartıyor ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kalmadı dokuz.
Kalmadı, devam.
on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aa, bir de bir tane daha vardı, on beş. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi iki, ay yirmi bir, yirmi iki. yirmi üç.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
yirmi dört,
Kaçırdım birini.
yirmi sekiz.
Gözlüğünü çıkarabilirsin Buğlem. Şimdi, şimdilik kenara koyabilirsin. Koy kenara.
Ben de koyacağım. Kaçtı? yirmi yedi. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. otuz iki. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Oo, ben çok oldum. kırk bir, kırk iki.
kırk üç.
Hayır.
Çünkü üstüne üstüne iki, iki tane daha geldi.
Hı. kırk üç, kırk dört.
Wow.
Hadi bu son deneme.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
elli ve bu kadar. Şimdi gerçek yarışmaya başlıyoruz.
Dur, elli bir, elli bir. Deneme miydi?
Evet, şimdi gerçek yarışmaya. Buğlem'le ikinizin yarışması.
Evet arkadaşlar, şimdi gerçek yarışma zamanı. Bu arada biz Buğlem'le elimizi sıkıca tutuyoruz. Bakalım kim kazanacak.
Evet, deneme turları bu kadardı. Şimdi gerçek yarışmamız challenge başlıyor. Ceylin Buğlem'e karşı.
Ben kazanacağım.
Evet, köpükleri ben şimdi üflüyorum. Evet, birinci turdan başlıyoruz. Herkes patlattığını saysın.
Tamam, içimizden sayıyoruz Buğlem.
Ve başlıyoruz.
Bir.
Sayın içinizden.
Of. Ben, sen kaç? Ben iki. Of ya.
Başlıyoruz.
Üç, üç, dört, beş. Ay.
Ay, yavaş. <laughs> Bir,
Sekiz, dokuz, on.
bir tanesi yere kaçtı, yakalayamadınız.
Ben onum. Ay hayır, on birim.
Bir daha başlıyorum.
Ben gözlüğümü çıkartayım.
Evet.
On iki. On üç. On dört. On beş. Sen kaç?
Gö- gözlükle yapamıyorsan çıkartabilirsin. Ceylin Buğlem çıkarttı.
Aynen.
Evet, birazcık engel oldu gözlükler.
Buğlem sen kaç? Ben on beş.
Buğlem sayıyor musun? Kaç oldu?
Sekiz.
sekiz, Ceylin on beş.
Benim on beş. Ben kazanacağım gibi.
Evet, bir daha üflüyorum. Bu sefer az üfledim.
Bir. İki. Ay bir iki diyorum. On altı, on yedi.
Evet, herkes saysın.
On yedi. On yediyim ben. On yedi.
Evet.
Ben de. On yedi.
Ben üfleyemiyorum ya.
On sekiz.
<laughs> Kendim patladı.
Evet.
Evet, bir tane şöyle bir karışık deneyeyim bari. Hazır. Ee, iki tane çıktı.
Hadi. On. On dokuz. Oy.
Buğlem kaç oldu?
On dört.
on dört, on dörde on dokuz.
On dokuz.
Herkes içinden saysın, tamam, patlattığını.
On dokuzdan. Hadi.
Bu sefer bir sürü.
Yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, minik, yirmi altı, yirmi yedi.
Bir tane minik.
Ben, ben yirmi yediyim, sen kaç?
Yirmi yedi. Ben bilmiyorum.
Hı hı. On dokuz, yirmi yedi.
yirmi yediye on dokuz. Evet, bir daha.
Yirmi sekiz, yirmi dokuz, altmış, altmış mı? Ay elli, ay kırk.
<laughs> yirmi dokuz altmış. Evet. Ceylin çok güzel öğrenmiş sayı saymayı arkadaşlar. yirmi dokuzdan direkt altmışa atladık. Ve yirmi dokuzdan altmışa geçen Ceylin kazanmış oluyor direkt.
Hayır ya.
<laughs> Evet, devam ediyor muyuz?
Otuz. Evet. Ben kazanacağım bak, ben otuzdayım.
Evet, hadi bakalım. Başla.
Hadi. Ah, ah. Otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Hiç yapamadı, sıfırsın.
Hadi Buğlem biraz.
Sen kaçsın? Sen kaçsın?
Biraz hızlı başlıyorum.
Ben otuz beş.
İki tane daha çıktı. Çok üflüyorum sana.
Otuz sekiz. Ay pardon, otuz dokuz. Şimdi kırk gelecek inşallah. Kırk. Kırk bir. Kırk iki.
Hani daha var mı? İki tane.
kırk üç. Kırk üç. Kırk üçüm. Yirmi. Yirmi kırk üç.
Çok yorulduk. Son olsun mu bu?
Hayır.
Hayır.
Olmasın mı?
Hayır.
Tamam, birkaç kere daha üfleyeyim madem. Dur bir saniye dur. <laughs> Evet, hazır.
Kırk. Bu yirmi, ben kırkım.
Nasıl Buğlem, bir tane mi yaptın on dokuzdan sonra?
O yirmi, ben kırkım.
Evet, bir saniye. Hadi bakalım Buğlem, zıpla.
Kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk dört.
<laughs>
Bravo bana, kırk dört, kırk beş.
Evet, hadi bakalım. Son iki oluyor, tamam mı?
Hayır ya.
Evet, hazır.
kırk altı.
Bir sürü büyüklü küçüklü.
Kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, Ya! kırk dokuz, elli olmak istiyorum. elli. elli bir. Oh be, koltuğa gelmeden yaptım. elli birim.
Evet.
elli bir
Evet, bunu yapıyorum ve sayıyoruz.
elli iki. Yapacağım. elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, yok elli sekiz. Sen yaptın. Elli yedi.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi gelin sayılarınızı söyleyin. Gelin bakalım.
elli yedi.
Buğlem senin kaç?
yirmi dokuz.
Evet. elli, elli yediye yirmi dokuz Ceylin.
Yes! Ben kazandım.
Kaç? Kaça kaç oldu? elli yediye yirmi dokuz mu?
Dur dans edeceğim. Dur ben dans edeceğim. Ee, e, nasıl dans edeyim? Dur kafamdan bir şarkı atayım. Vogo, vogo, vogo. Vogo, vogo, vogo. İspanya, panya, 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 vogo. Ay çok yorulduk ama.
Biraz oturup dinlenelim bakalım hadi.
Ah baba. Ben vallahi kafam şöyle yapmaktan kafam gitti. Mickey. Şimdi ben.
Evet. Şimdi artık veda zamanı.
Oh.
Videomuzu kapatalım. Çok yorulduk, çok eğlendik değil mi?
Evet arkadaşlar, hepinize e, hoşça kalın diyorum. Bir de e, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. <clears throat> Hoşça kalın. <laughs> Nefesim gitti. Buğlem sen de hoşça kalın de. Hoşça kalın. Bay bay. Ay.